Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. OnurOnline kanalına hoş geldiniz. Bugün e, ayın yirmi biri. yirmi bir Şubat iki bin on beş rakibimiz görüyorsunuz. Mehmet Akarsu, Burak Gözüm, Ahmet ve Egemen. Bizim takımımızda OnurOnline, Kaan, Özarpacı Mert ve Mertox. Evet. Burak, siz var ya bizi yenin.
Efendim. Evet.
Gideceğim Facebook'a. Bu Burak, Murak, Ahmet işte falan bunlar süperler, bize izler falan filan yazacağım. Ama yenemezseniz, yani biz yenemezsek siz yazacaksınız. Kabul mü?
Tamam abi, kabul.
Hadi bakalım o zaman.
O, Onur uyuyor.
İki oyun, iki oyun kazanan kazansın.
Aynen, tek oyun değil, iki oyun.
Tamam.
İki olan kazansın.
İki olan kazanır yani. Ya. Kaan'cım, istiyorsanız siz geride durun üçünüz. Ben gidip hepsini alıp geleyim.
Ya hep öyle yapıyoruz.
Ee, biz oyun sesine geçelim.
Bugün de değişiklik olsun.
Oyun sesi.
Aynen biz oyun sesine geçiyoruz. Kankam.
İddaa büyük, o zaman takım oyunu yapmak gerek.
Aynen.
Kardeşim sen varsan sorun yok, indiririz bunları. Oğlum ben silah seçmedim ya.
Bunu da bitiririz ya. Bunu da bitiririz bitiririz.
Silahı seçelim.
Arkadaşlar Twitch'ten yazan arkadaşlar varsa hiçbirini görmedim. Twitch'i şimdi açtım. Yani yazdıysanız görmedim. Haberiniz olsun.
Egemen oyunun içine gelsene.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum.
Vay Egemen'e bak, bizi dinlemeyi deniyor.
Aşağı gidelim.
Yok.
Aşağı gidelim Kaan sence?
Tamam.
Şimdi Egemen duydu abi bunu.
Ya
Oo Egemen saymıyorum, karıymışsın.
Vay, ses dinliyor hala geçmedi.
Siz gidin kutuya, ben bakıyorum oraya.
Oha, sorgulama açmışız.
Ne? Neyse bir el sorgulama olsun abi, diğeri farklı olur.
Beyler sakın öldürmeyin he, sakın. Sorgulayın.
Ama ben okul
Gelen var.
Nerede? Nerede? Sağdan mı?
Ha, işaretledim.
Aha orada. Öldürme. Öldürme.
aldım.
Öldürme.
Öldürmüyorum tamam abi.
Geliyor, beni vuruyor, dikkat et. Koru beni, koru beni.
Koruyorum abi, aldım onu da ben sorguluyorum.
Çabuk geliyor. Arkada bir tane daha geliyor.
Abi şimdi sen beni koru.
Bir tane daha geliyor arkadan. Dikkat et.
Tamam sorguladım.
Tamam, harikayız. Mertox dikkat et, yukarıda bir daha var.
Gördüm abi. Bir dakika kurşun satın alayım hemen. Ben şimdi sisleyeceğim abi, çakılayabilirsen çakıla.
İniyor, iniyor, aşağı iniyor. Dur.
Ha, inmediler inmediler, yukarıdalar, kutuyu açıyorlar.
Buradan tersten gideceğim.
Tam arkandayım abi.
Gel benimle. Yukarıdalar mı? Tam üstümüzdeler.
Bakıyorum, evet yukarıdalar. Evet arkalarına çıkacağız abi.
Tam ark.
Biraz bekleyelim, tam arkalarında olalım.
Bekle bekle bekle.
Geliyor.
Bekle gitsin. Heh.
Tamam bir dakika, biri daha geçiyor. Geçti tamam.
Yürü. Sen soldakine.
Tamam. Aa kurşun bitti.
Koru beni, şunu sorgulayayım.
Deniyorum abi. Aa abi ikisi de orada.
Arkanızdan geliyor Mert. Mert arkanızdan geliyor.
Tamam abi.
Şunu sorgulayın, yerde biri var ya.
Aldım onu. Burada da var da sorgulayamıyorum. Üstüme geliyorlar. Hayır başka çare yok. Heh.
Heh. Sorgula onu. Öldürme lan.
Sorguladım. Abi sorguladım. Çakıyla sorgulama sayılıyor.
Öyle mi?
Akarsu burada.
Aman beyler, hiç sorgulamadık da hadi.
Bir tanesi yerde.
Böyle devam.
Bunu öldürme be.
Aa, ölmedi ölmedi sakin.
Birini...
Onur abi.
He canım.
Ben hack'i açtım.
Aynen kardeşim.
X, X yazdım.
Açtın mı? Öz arpacı eksi.
Açtım abi.
Tamam. Kaan, bunda hack var biliyorsun değil mi?
Nasıl yani?
Hile.
Özarpacık.
Allah Allah.
Tabi. Ölü, vuruyorsun vuruyorsun.
Özarpacı Hexe.
Şey atıyorsun, ne onun adı? Molotof atıyorsun, yanıyor, yerden kalkıyor.
Aynen. <laughs>
Saçmalama bak.
Aha aşağıda. Aşağıda. Bana doğru geliyor.
Tamam ben tuzak kurup geliyorum hemen.
İkisi de burada beyler. İkisi de burada, yaklaşın bana. Yoksa öldürecekler, tek kaldım.
Tamam koşuyorum abi hemen.
Onur abi bence koşarak gelebilirsin buraya doğru. Biz onu...
Yok biz gel abi şuradan aşağı inin, işaretledim, tuzak var. Kurşunu bas patlatamıyorum. Gelsin, bende Spectre var ama ya bu silah yanlışlıkla infaz edebilir. Molotofu var ikisinde de niye kullansın ki?
Aha.
Burada.
Onur abi arkalarından geliyorum. Birazcık şey yaparsanız.
Abi kaç.
Vur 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 vur.
Hayır hayır hayır.
Sorguluyor, vursana. Heh. Yardım beyler.
Ah beni sorgulayacaklar.
Hayır, sorgulayamaz. Kaan yetişir.
Abi ben vurdum ben. Arkadan ben vurdum.
Yetişemedim kanka, beni de indirdiler ama sorgulayamayacak.
İki kez sorgulandık.
Bomba var.
E dedim abi gelin dedim, yardım edin dedim kaç saattir ya. Ayıp ya.
Ben geldim mi abi?
Öbür taraftan da adam çıktı şeyden.
Sen geldin tamam.
Arkadan adam çıktı şeyden.
Aa
Hadi beyler.
Aa.
bir kere daha sorgula. Aa infazla sorgulamadı.
Yetişemedim.
Neredeyiz?
Öbür kişi, kişi kim abi? Konuşmaya.
Konuşman yok ya.
E, kim konuşmuyor?
Özer, Özarpıcı konuşuyor.
Özarpacı çok az konuşuyor.
Ben konuşuyorum. Mert yok konuşuyor.
Neredeler?
Özarpacı Hexa.
Hiç dinliyor musunuz?
Ben dinliyorum da burada değiller. Yani gizlilikleri yoksa. Aa buradalar buradalar. Tam karşımdalar.
Evet, kalabalık var burada.
Özarpacı ateş etme. A- Koşma ateş etme.
Beyler şöyle bir şey yapıp bir tane sorgulama hakkımız var ya. Elinizde molotof varsa üçünü yakıp birini öldürüp sorgulayabiliriz.
Tamam ben şu an hepsini görüyorum da.
Buradalar ya, geliyorlar geliyorlar.
Gelsinler.
Sen onları orada... Aa bu taraftan geliyor. Ah be. Abi beni sorgulatmayın.
Gel sen yanıma gel.
Abi şunun arkasında revive et istersen.
Aa sorguluyor. Heh.
Sağ ol abi.
Nerede bu ya?
Uf.
Ama
Lan sorgula.
arkanda.
Lan sorgulasana.
Kaldır beni çabuk arkanda.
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 Of.
Abi olaya bak. Onlar sizi görmedi. Siz onları ya.
Aa. Bomba.
Last of Us'ta hiç böyle bir şeye rastlamamıştım ha.
Oha ne oldu ya?
Abi dibindeydi bir tane adam. Birini revive ediyordu.
Evet abi.
Sen onu görmedin.
Abi ben ben Kaan'ı
Mert
Ama o da seni görmedi.
kaldıracağım.
İşin komik tarafı.
Arkamda üçgen, üçgen var. Allah Allah ya. Kaldırdım onu.
Kaldırdı evet.
Ulan ben arkanda arkanda diyor ya, ben zannediyorum ki yerde onu sorgula, beni boş ver anlıyorum ben de. Allah kahretsin ya. Neredesin Kaan? Heh oradasın. Aha yukarıdalar.
Tamam. İndi o, indi o.
Mert Otuz.
Öz arpacı revive et. Revive et.
Özarpacı git öbürünü, bence indiyse öbürünü öldürsenize. Şey sorgulasanıza.
gel revive et dedi, ben de onu revive edeyim dedim.
Sorguluyoruz. Yakalım, koruyun beni abi, geliyorlar.
Orada orada orada.
Aa.
Beyler eşitlenecek, dikkatli.
Lan ben de bombaya bastım.
Oha hepimiz öldük mü?
Bitirdiler. Kutuyu koruyalım. Korurken sor sorgularız. Tuzakları
Ha, dayak yedik.
Ulan tuzağa bastım da neyse etkilemedim. Öz arpacı Hexe. Şimdi dört kişi saldıracaklar.
Sav sabun nerede sabun?
Burada.
Gelen giden var mı?
Bomba yok ki bende ya. Burada yok. Ama birazdan koşa koşa gelecekler dört kişi.
Özer Paşa ne yapıyorsun orada? Gelsene buraya.
Abi şeydeler, geliyorlar. E, ana yoldan geliyorlar. Hani orta kutudan geliyorlar.
Tamam gel sen.
Tamam anladım.
Dur abi ben bunları arkalarından alacağım şimdi.
Ay, gerek yok, savunurken alırdık ya.
Aynen.
Abi çok güzel duruyorlar. Üç kişi yan yana.
Sen bilirsin.
Zarpacı gidiyor.
Sen hacksin zaten.
Dur dur. Şov başlıyor. Of be kaçtılar.
Sis atayım ben de. Aa, lan burada. Abi hack ya.
Abi gel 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 gelin. Ah be vuramadım. Bir tane daha var arkada. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Egemen ayakta. İndirseniz Egemen'i.
Abi nasıl?
Hepsini de.
Sorgula.
Bende hiçbir şey yok. Ben biraz kutu dolaşıyorum abi. Geleceğim hemen.
Helal be.
Oğlum üçünü de indirdim.
Kim koruyor, kim gidiyor?
Abi bence iki kişi saldırsın, iki kişi
Vallahi.
Lan ben yürüyemiyorum burada da.
savunsun. Ben saldırabilirim.
Biz savunalım. Bence iki kişi değil, üç kişi savunsun bence. Bir kişi saldırsın.
Tamam ben saldırıyorum o zaman abi. Zaten benim taraftan gelmiyorlar. Benim işim rahat.
Tam oraya bomba koy ya varsa. Şey Kaan.
Onur abi ben de geliyorum şimdi savunmaya.
Ben de yok.
Tamam. Kaan.
Ben kutuyu açacağım ha. Bunlar kutuyu hiç korumuyor hiç kimse.
Aç birazını.
Birazın değil, açabildiğin kadar aç ya.
Açacağım dur. Bir daha. Aa, bir kişi var. Bir kişi koruyor. Alırım onu.
İki kişi var, iki kişi var, iki kişi var, bir kişi yok, iki kişi var.
İki kişi var.
Dikkatli olun.
Onları bir molotof molotof falan bir şeyle yakarsan.
Tamam, molotof ve bomba var abi. İkisi de öbür tarafa bakıyor. Bana bakmıyor ayrıca. Gitti biri, tek kaldı.
Aha geliyor. Geliyor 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 Kaan. Solda benim.
Ama ikisi de gitti. Açıyorum ben.
Benim oradan geliyor Kaan.
Tuzak da kurayım.
Abi arkadan aldım. Onur abi sakin olun, arkadan alacağım şimdi yani.
Yani iki kişiler şey atıyor şu an.
Heh aldım.
Elinde molotofla geliyor.
Bir kişiler mi?
Allah gördü ya.
Dur gelsin gelsin gelsin.
Tam açıyordum. Geri koştu Burak.
Öldü ikisi.
İndirdim tamam. İndirdim.
Açabildiniz mi hiç kutu?
Ben açıyordum. Tam bir tık doluyordu. Burak geldi arkadan.
Neredesin sen şimdi Mertox?
Şimdi öldüm. İki kişi geldiler hemen koşup Burak aldı.
Neredesin? Nerede? Şu an neredesin?
Doğuyorum. Şu an daha hiçbir yerde değilim. Şimdi doğdum.
Nerede doğdun? Yanımızda mı?
Yeni doğdum. Yok, biraz daha uzakta.
Gel yanımıza.
Tamam. Kim saldıracak?
Ben bomba koyayım abi şuralara bir yere. İki tane bombam var benim.
Bende de var bomba.
Savun nerede ya?
Ben de koyayım.
Bu, bu şeyin yanında koyun ya. Şu girişlere bak. Şu aşağıdan giriş var ya bak şurada.
Tamam, koyuyorum şimdi oraya.
Kaan neredesin? Gidiyor musun?
Gidelim mi? Bilmiyorum ki.
Özerpacı nereye gidiyorsun? Kim git dedi?
Özer Bacı sen gel ya.
Ben gitmiyorum ki, ben burada pusacağım.
Kaan abi gitti.
Burada pusacağım.
Ya ikimiz gidelim.
Aa, bir bomba daha.
Kaan yürü.
Bende bir bomba bir molotof var.
Kaan yürü.
İki kişi geliyorlar buradan.
Özerpacı sen de git onunla.
Ha iki kişi geliyorlar abi.
Tamam siz ikiniz gidin.
Kaan abi gitme gitme Kaan abi, iki kişi geliyorlar.
Tamam dur ben oraya tuzak kurayım. Kaan abi öbür taraftan dolaş.
Savaşmayın. Bence olduğunuz... Mertox nereye gidiyorsun?
Tuzak kurdum abi.
He tamam.
İndirdim burayı. Bir daha indirdim.
Öldürmeyin sakın. Öldürmeyin sakın. Süre kazan.
Abi öldürdüm.
Ölürse ölürse çabuk doğar. Süre, süre kazanalım.
Zaten hemen doğuyorlar abi şu an. Özer Bacı daha ilerleme sen nereye?
Ha ben tek kaldım burada.
Ben buradayım abi. Buradan dalıyorlar ya o yüzden buraya yönlendim. Neyse tamam bitti. Kaan abi açar şimdi.
Kaan tek mi kaldı orada?
Abi ben kutu açıyorum. Bomba yapmama bir şey kaldı.
Mertox madem oradasın git Kaan'ın yanına git, yardım et. Yerini belirtmeden git.
Tamam abi.
Üç tane indirdim ama.
Adam üç tane indirdi, hadi kutu açıyor hadi. Açıyor musun şu an Kaan?
Yok kanka daha.
Kaan abi sen oradan oyalıyorsun ya ben de tam ters taraftan geldim.
Kaan bence oralarda bir yerde yani durdun mu yerini hiç belli olmuyor ya. Sadece dur bence. Aha öldü.
Ha ben neresi olduğunu anladım. Tamam ben geçiyorum o çimenlik yere.
Abi öyle tek başına gidip açılacak gibi değil. Her yer bomba, adam üç tane indirdim. Üçü de hiç öldürmeden ilerledim. Yine de çıktılar.
Aa şu an beni görmüyorlar ama açabilirim belki bir, bir tık.
Bir tık açarsan aynen iki dakika var, kurt yeneriz yani büyük ihtimal.
Bir tık açarsan zaten öne geçeriz.
Bir de buraya bomba bomba koyarsanız.
Tamam. Bomba var ya. Bombayı patlattığım anda anlayacaklar ama.
Onur abi geliyorlar, ne yapalım?
Aha vallahi açıyorum.
Nereden geliyorlar? Gel gel gitme oğlum, nereye gidiyorsun?
Aç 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 aç.
Açtım bir tık. İkiye açıyorum.
O abi dört kişi geliyorlar, lanet olsun.
Hepsini aç hepsini.
Daha iyi işte ben ben bitiriyorum şu an. Bir tık kaldı.
Onur abi dört kişiler Onur abi.
Gelsinler.
Bitir kardeşim.
Ve zırhlı falan yani.
Hadi çok yavaş. Bitirdim. Bitirdim.
Bravo.
Helal be. Helal be.